MasterChef Ezgi'den iddialı sözler. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Bakın okların hedefinde aslında kim vardı? Ezgi üstü kapalı bir şekilde herkesi tehdit mi etti? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Hepimizin de bildiği gibi MasterChef'te artık yeni bir sezona geçildi. Elemeler 7 kişi değil, yalnızca 4 kişi oynanacak. Ve artık bireysel dokunulmazlığı kazanan kişiler elemeye birer isim sokmayacak. Ve en kötü yemeği yapan değil, artık sadece ve sadece tüm yemeklerin toplamındaki puan olarak en düşük yemeği yapan kişi elenecek. Böylelikle geçen hafta Akın'ın elenmesi gibi bir durum olmayacak. Akın başarılı bir yarışmacıydı. Yapmış olduğu bir hata yüzünden direktman ikinci tura gitti. Eğer ki az bile olsa bir puan alabilmiş olsaydı elenmemiş olacaktı. Böyle durumların önüne geçmek için artık puan sistemine geçildi. Ezgi şeflerin sorusu üzerine burada kimsenin yeri garanti değil. Bir bakmışsın elenmişsin, bir bakmışsın birincisin. O yüzden kimse kendini yükseklerde görmesin. Her an her şey olabilir. İlk beşe kim kalır bilemem. Kimse kendini büyük görmesin diyerek herkesi üstü kapalı bir şekilde gözdağı verdi. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.